AK Parti iki bin on beş seçimlerinde büyük bir değişime hazırlanıyor. Üç dönem kuralı ilk kez bu seçimde uygulanacak. Parti tüzüğü gereği yaklaşık yetmiş milletvekili üç dönem üst üste seçildiği için yedi Haziran seçimlerinde aday olamayacak. Üç dönem kuralına takılanların büyük çoğunluğu AK Parti'nin kuruluşundan bu yana önemli görevler üstlenen isimlerden oluşuyor. Mevcut kabineden dokuz bakan yeniden aday olamayacak. Bülent Arınç, Bekir Bozdağ, Ali Babacan, Mehdi Eker, Taner Yıldız, Faruk Çelik, Ömer Çelik, Mevlüt Çavuşoğlu ve Nurettin Canikli kabinenin üç dönem kuralına takılan isimler. Meclis Başkanı Cemil Çiçek de yedi Haziran'da milletvekili adayı olamayacak. Yalnızca kabine üyeleri değil. Beşir Atalay, Binali Yıldırım, Mehmet Ali Şahin, Hüseyin Çelik, Recep Akdağ, Salih Kapusuz, Haluk İpek, Mustafa Elitaş ve Cevdet Erdöl gibi AK Parti'nin önemli isimleri de yedi Haziran'da aday olamayacak.
Başka bir
Üç dönem kuralına göre AK Parti Genel Başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları ve il, ilçe, belde başkanları bir dönem ara verdikten sonra yeniden aday olabiliyor.